Kemik erimesi ve prostata karşı etkili, kolesterolü düzenliyor, bağırsakların sağlıklı çalışmasına yardımcı oluyor. Şaşırtıcı ama bütün bunları kabak çekirdeği yapıyor sevgili seyirciler. Günde bir avuç kabak çekirdeği sağlığa iyi geliyor.
Çiğ veya kavrulmuş, tuzlu ya da sade, her çeşidi güzel, lezzetli.
Kabak çekirdeğini çok seviyorum. Her zaman tüketiyoruz. Yani haftada en azından 200 sefer evime götürüyorum.
Aşırı derecede. Samimi söylüyorum ama hemen hemen her akşam bir çerez kasesi yiyorum.
Magnezyum deposu kabak çekirdeğinin faydaları saymakla bitmiyor.
İleri yaşlarda erkeklerde kemik erimesini önleyici bir özelliğe sahiptir. Lif yönünden zengin olduğu için kabızlık önleyicidir ve kanser yapıcı atık maddelerin çok çabuk vücuttan uzaklaşmasını sağlar. İyi bir bağırsak kurdu düşürücü özelliği vardır kabak çekirdeğinin.
Uzmanlar kabak çekirdeğini özellikle erkeklere tavsiye ediyor.
Son yapılan çalışmalarsa kabak çekirdeği yağının iyi huylu prostat büyümesini engellediği yönündedir. Bundan dolayı da idrar yolları ile ilgili bir takım rahatsızlıkları giderme özelliği vardır.